Ehliyet Furkan Hoca kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte e, ehliyet e, sınav provası yapmaya devam ediyoruz. Toplamda yedi sorudan oluşacak bu e, provamız. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden e, ilk sorumuza başlayalım. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? Arkadaşlar bu e, trafik işareti levhası e, okul e, geçidine yaklaşıldığını ne yapıyor bize bildirmiş oluyor. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazasında asli kusur sayılır? Asli kusur arkadaşlar bakıldığı zaman e, hızının gerektirdiği şeritten gitmemek, fazla yolcu almak, aşırı yük yüklemek e, bunlar asli e, kusur değildir. Ama karşı şeridi ihlal etmek bunlar e, asli, asli kusur arasında say, e, sayılmaktadır. Burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Üçüncü sorudayız. Şekildeki e, şekilde iki yönlü ve üç şeritli karayolu bölümünde seyreden araçlar görülmektedir. Yolu şeritlerine göre hangi numaralı araç sürücüleri hatalı sollama yapmaktadır diye sorduk. Arkadaşlar bakıldığı zaman iki numara ve üç numaralı araç hatalı sollama ne yapıyor arkadaşlar? Yapmış oluyor. bir ve dört numarada herhangi bir sıkıntı yok. Cevabımız iki üç olacak. Şekildeki araçların görev hali durumunda geçiş üstünlüğü sıralaması nasıl olmalıdır diye sorduk. Arkadaşlar bakıldığı zaman öncelikle ambulans ilk başta arkadaşlar geçiş üstünlüğü vardır diğerlerine nazaran. Daha sonra itfaiyenin, daha sonra polisin, daha sonra normal kepçenin arkadaşlar olmalıdır. Cevabımız üç, bir, dört, iki olacak. Bursa seçeneğinde yer alıyor. Aksine bir işaret yok ise eğimsiz iki yönlü dar yolda otomobil ile kamyonun karşılaşması halinde hangisi diğerine yol vermelidir diye sorduk arkadaşlar. Böyle bir halde e, kamyon otomobile ne yapmalı? Yer, e, yol vermelidir. Cevabımız D şıkkı oldu. A B S fren sisteminin avantajlarından biri hangisidir? A B S'nin avantajlarından biri arkadaşlar kalkışta patijan, patinajı önlemez, debriyajın kolay ayrılmasını sağlamaz, frenleme sırasında tekerlekleri kilitlemez, e, frenleme anında direksiyon hakimiyetini ne yapıyor arkadaşlar? Artırmış oluyor. Kavrama yani debriyaj sistemi motorun hareketinin hangi aktarma organına iletilmesinde veya kesilmesine görev yapar? Arkadaşlar vites kutusuna e, iletilmesinde veya kesilmesine görev yapıyor debriyaj.
Aksine bir işaret bulunmadıkça otoyolda otobüsler için azami hız saatte kaç kilometredir? Değerli arkadaşlar, saatte yüz kilometredir. E, aksine bir işaret bulunmadıkça. Araç hareket halinde iken ayağın debriyaj pedalının üzerinde devamlı durması halinde hangisi olur değerli arkadaşlar? Bakıldığı zaman debriyaj e, balatası aşınır arkadaşlar. E, bakıldığı zaman araç hareket halindeyken e, pedalda devamlı durmayın. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir arkadaşlar? E, D işareti bu durak anlamına geliyor. Motor çalışır durumdayken marş yapılırsa e, hangisi meydana gelir arkadaşlar? Marş dişlisi zarar görür. Marş yapılırsa. Motor çalışır durumdayken. Motorda çalışan parçaların temizliğini hangi sistem yapar diye sorduk. Ee, arkadaşlar parçaların temizliğini yağlama sistemi yapıyor. Araçta kullanım ömrünü tamamlamış lastiklerin kullanılması neyi artırır değerli arkadaşlar? Tabii ki de trafik kazası riskini ne yapar? Artırır. Kamu hizmeti yapan yolcu taşıtlarının yolcu veya hizmetleri bildirmelerini, bindirmeleri, indirmeleri veya duraklamaları için yatay ve düşey işaretlerle belirlenmiş yere e, ne isim verilir? Durak ismi verilir. Motor yağı kontrol edilirken hangisine dikkat ediliyor? Arkadaşlar aracın düz bir zeminde olmasına dikkat ediliyor. Motor yağı kontrol edilirken. Normal hayatında emniyet kemerinin olası bir kazada hayat kurtardığını bilen ve bilinçle emniyet kemerini takan bir kişi yanında yolculuk ettiği kişinin etkisiyle emniyet kemerini takmayabilir. Yukarıda verilen ifade hangisinin sebebidir? Arkadaşlar psikolojik etkinin e, neyidir bu? Sebebidir. Aracın gösterge panelinde bulunan e, şekildeki ikaz ışığının mavi renkte yanması sürücüye neyi bildirir arkadaşlar? Bakıldığı zaman uzun farların yandığını bize bildiriyor. Mavi renkte ise. Aşağıdakilerden hangisinin trafikte öfke duygusuna kapılan sürücülerde görülme olasılığı diğer sürücülere göre daha fazladır diye sorulmuş. Arkadaşlar öfke duygusuna kapılan sürücülerde dikkatin dağılması daha fazladır diğer sürücülere nazaran. Yerleşim yeri içindeki yollarda aksine bir işaret yoksa minibüs, otobüs ve kamyon için azami hız saatte elli kilometredir değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi araçta fazla yakıt tüketimine sebep olur diye sorduk. Araçta fazla yakıt e, tüketimine sebep olan tavsiye edilmeyen araç lastiği kullanılması olmuş olacak.
Kanamalarda kanın açık renkte ve kalp atımları ile uyumlu olarak kesik kesik akması hangi tür kanama olduğunu bize gösterir arkadaşlar? Atar damar kanaması olduğunu gösterir. Kesik kesikse. Aksine bir işaret yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda minibüs ile kamyonun karşılaşması durumunda hangisi diğerine yol vermelidir? Arkadaşlar böyle bir durumda kamyon ne yapmalı? Minibüse yol vermelidir. Aşağıdakilerden hangisi araçlar için duraklamayı ifade eder? Araçlar için duraklamayı yolcu indirirken beklemek arkadaşlar duraklamayı ifade ediyor. Hangisi şehirler arası karayollarının yapım ve bakımından sorumludur? Arkadaşlar e, Karayolları Genel Müdürlüğü şehirler arası karayollarının bakım ve onarımından sorumludur. Cevabımız C şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi kandaki oksijen oranının düşmesine bağlı olarak meydana gelmez? Hangileri meydana gelir? Arkadaşlar bilinç kaybı e, ne yapabilir? Meydana gelebilir. Baş dönmesi, düzensiz nabız atışı olabilir ama kansızlık meydana gelmez. Hangisi yakıt tüketimi ile ilgili yanlış bir bilgidir diye sorduk. Arkadaşlar kışın araçların yakıt tüketimini yaza göre daha fazladır. Doğru. Aşırı hızlı araç kullanmak yakıt tüketimini artırır. Doğru. Tekerleklerin basınçları düşük olması yakıt tüketimini artırır mı? Artırır. Akünün işlevini kaybetmiş olması yakıt tüketimini artırır mı? Hayır arkadaşlar, artırmaz. Akünün işlevini kaybetmiş olması yakıt tüketimini artırmaz. Yolda bırakır direkt. Arkadaşlar cevabımız değişik oldu. Aracın lastikleri ne zaman kontrol edilir? Aracın lastikleri arkadaşlar araca binileceği zaman kontrol edilmelidir. Aşağıdakilerden hangisi geçiş üstünlüğüne sahip araçların sürülmesine ilişkin esaslardan değildir? Görev hali dışında kullanılmaması doğru. Can ve mal güvenliğinin korunması doğru. Sesli ve ışıklı uyarı cihazlarını birlikte kullanılması doğru. Ama bazı kişilere ayrıcalık sağlanması böyle bir esas yoktur. İlk değerlendirilmesi yapılan kazazedenin bilincinin kapalı olduğu ve solunumunun olmadığı belirlendiyse bu kazazedeye e, hangi ilkyardım yapılmalıdır? Arkadaşlar böyle bir durumda temel yaşam desteği uygulanmalı bu kazazedeye. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması şarj sisteminin çalışmadığını bize gösterir? Arkadaşlar bakıldığı zaman bunlar değil. Bakıldığı zaman evet D şıkkında yer alıyor arkadaşlar. E, aracın gösterge panelinde e, bu yanıyorsa D şıkkındaki arkadaşlar şarj sisteminin çalışmadığını gösteriyor. Akünün araç üzerinden sökülmesi sırasında önce hangi kabloyu sökmek gerekir? Önce arkadaşlar eksi kutba bağlı olan kabloyu sökmek e, gerekiyor. Cevabımız B şıkkı oldu.
Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? Arkadaşlar, e, tramvay hattı ile oluşan kavşak e, anlamıdır bu trafik levhasının. Şekle göre hangisi kesinlikle söylenebilir demiş. E, arkadaşlar e, bir numaralı e, araca baktığımız zaman e, bu doğru geçiyor normalde. Bir numaralı e, araç e, ama iki numaralı araca yol vermediğini görüyoruz. Burada cevabımız D şıkkı, bir numaralı aracın doğru geçmekte olan iki numaralı araca yol vermediği arkadaşlar. Normalde iki numara doğru, bir numara yanlış durması gerekiyor. Hangileri motorun hararet yapması sebebidir? Motor neden hararet yapar? bir. Motorun soğutma suyu eksilmiştir. Devir daim pompası kayışı kopmuş olabilir. Radyatör üzerinde bulunan fan motoru arızalanmış olabilir. Bu üçü de yapabilir. Motor çalışırken şarj lambasının yanmasının sebeplerinden biri hangisidir? Arkadaşlar, şarj lambası neden yanar? Akü kablo bağlantıları gevşek ise yanabilir. Yukarıdaki belirtiler hangi bölge yaralanmalarında daha çok görülür diye sorulmuş. Göz bebeklerde büyüklük farkı, geçici hafıza kaybı, burundan kan gelmesi, bunlar baş bölge yaralanmalarında görülür. Hangileri delici göğüs yaralanmalarında yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? Arkadaşlar, böyle bir durumda delici göğüs yaralanmalarında yaşam bulguları ve yaranın durumunun değerlendirilmesi gerekiyor. Sıvı enerji kaybını önlemek için ağızdan yiyecek verilmemeli arkadaşlar. Verilmesi demiş, yanlış. Göğüse saplanmış bir cisim varsa çıkarılmadan cismin etrafı temiz bezlerle desteklenmesi gerekiyor, sabitlenmesi gerekiyor. Cevap bir üç. Aracın kontak anahtarı motoru çalıştırılmayacak şekilde açıldığında gösterge panelinde bulunan şekildeki akü şarj ikaz ışığının yanması gerekir. Yanmıyorsa arıza nerededir arkadaşlar? Akü şarj ikaz ışığının ampulündedir. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulanması ile ilgili olarak hangisi doğrudur? Ee, arkadaşlar yetişkinlerde otuz kalp masajı, iki yapay solunum şeklinde uygulanması gerekiyor. Hangisinin trafikteki araçlarda bulunması zorunludur? Ee, arkadaşlar trafikteki araçlarda araç tescil belgesinin bulunması zorunludur. Verilen bulgular kazazede de e, hangisi, e, durumların hangisinin olduğunu gösterir bize. Konuşamıyorsa, nefes alamıyorsa, rengi morarıyorsa, acı çekerek ellerini boğazına götürüyorsa e, arkadaşlar solunum yolunun yabancı cisimle tıkanmış olmasını bize gösterir. Döner kavşakta geriye dönüşlerde hangisinin yapılması yasaktır? Arkadaşlar e, bakıldığı zaman sağa sola dönüş kurallarına uymak doğru. Orta adaya bitişik şeritten dönüşe geçmek doğru. Dönüş sonrası hızının gerektirdiği şeride girmek doğru. Ada etrafında dönerken gereksiz yere şerit değiştirmek yanlış ve yasak.
Hangisi bilinç kaybı olan bir hastanın solunum yolunu tıkayarak boğulmasına sebep olabilir? Dilin geriye kaçması buna sebep olur arkadaşlar. Yerleşim yeri içinde kavşaklara ve ba- bağlantı yollarına kaç metre mesafede duraklamak yasaktır arkadaşlar? beş metre mesafede duraklamak kesinlikle yasaktır. Kavşaklara ve bağlantı yollarına. Hangisi kanamayı azaltmak için uygulanan bir yöntemdir? Kanamayı azaltmak için arkadaşlar kanayan yere en yakın basınç noktasına baskı uygulanması gerekiyor. Yani kanayan yere bastırın arkadaşlar güzelce. Frenleme esnasında aracın bir tarafa savrulması hangisinin bozulmasından kaynaklanır? Eğer böyle bir durumda varsa fren ayarı bozuktur arkadaşlar. Kaza yerinden tıbbi yardım istenirken hangisinin bildirilmesine gerek yoktur diye arkadaşlar e, soruldu. Bakıldığı zaman e, yaralının e, kaza zamanı bildirilmesi gerek var. Açık net adresi var. Yaralının sayısı durumları var ama kimliklerine gerek yok. Kemikler, eklemler, kaslar vücudumuzun hangi sistemini oluşturan yapılardandır? Bunlar hareket sistemini oluşturuyor. Yayaların, hayvanların ve araçların karayolları üzerindeki hal ve hareketlerine ne denir? Trafik denir. Akü başka akü ile takviye yapılacaksa kutup başları nasıl bağlanır? Artı kutup artı kutupla arkadaşlar. Eksi kutupta eksi kutupla ne yapmalı? Bağlanmalıdır. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte toplamda elli sorumuzu çözmüş olduk. Bir sonraki provamızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.